Kötü dedi, sen çok kötü dedin.
Kötünün kötüsü.
Kötünün kötüsü.
Ben akciğer kanseriyim.
Geçmiş olsun abi, geçmiş olsun.
Sağ ol. Ve bir ilacım bin üç yüz liradır. Benim malulen emekli ettiler, o emekliyi de kestiler. Tekrar rapor istediler. beş aydır raporları içeri verdiler.
Şu an maaş alamıyor musun?
Yok, alamıyorum. Ve sebep tekrar rapor yenilenmesi lazım.
Sebep ne? Rapor yenilenmesi gerekiyor.
Yüzde seksen benim raporum var zaten. Ben akciğer kanseri dördüncü evre, son evre, yani ilacımı alamıyorum. Ev kirasını ödemedim. Ev sahibi bir senede ben evde çıkarttı. Ablam gülde kalıyorum ve kış, kışın ortasında gideyim köyde kalıyorum. Ablama sıkıntı olmayayım diye. Yani halen de A K P'yi savunuyor, halen de bunu savunuyorlar. Ya yeter ya. Yani biz ya değişim şart ya.
Değişim mi istiyorsun?
Ba- babam da olsa yani Ekrem İmamoğlu olmasın, başkası olsun. Başkası olsun. Yani değişim şart.
Şart değil diyorsun yani.
Şey.
Şunun olması, bunun olması şart değil. Değişim olsun.
Yeter. Değişim olsun. Yani ekonomi çok çok zor durumda. Yani tutup da ben bir ilacı alamıyorsam, her zaman benim kardeşlerim, benim oğlum, benim çevrem ne zamana kadar bana yardım edecek? Ne zamana kadar para verecekler? Benim bir maaşım var, onu da kesiyorlar. Yani yani Türkiye çok zor durumda.
Abim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın abim, iyi misin?
İyiyiz vallahi.
Hal hatır soruyoruz abi.
Ne gibi?
Hayat nasıl gidiyor abim?
Hayat zor ya.
Zor.
Zor hayat.
Ne açıdan zor abi hayat?
E, geçim yönünde her yönden zor işte.
Geçim yönünden zor.
He.
Emekli misiniz?
Evet.
Ee, zammı aldınız. Ee, ne oldu maaş?
Aldık. Vallahi ne olacak? on bin lira oldu, ne olacak?
on bin.
Ha.
on binin üstünde alanlar da vardı, o açıdan sordum yani.
Var canım, on bin, on beş bin, yirmi bin alan da var.
Var tabii yani yüksek prim yatıranlar var yani onlar
Ama <clears throat> he, şimdi alt tabakada bize geldi yetişti.
nasıl on bin yeterli gelmiyor tabii.
Yok abi, ne yeterli gelecek ya.
Ev kira mı abi?
Yok, kira değil. Şükür o.
Kira olsa yaşama şansın yok.
Kira olsa zaten bit, bitmişti yani.
He?
Bitmiştik yani. Mümkün değil.
Ne bir beklentiniz var mı peki yani şimdi?
Nasıl?
E mesela belki seçimlerden önce hani emeklilere bir kıyak, hani seçim öncesi böyle politikalar yapılır ya.
Vallahi emekli, şimdi emekliye vermezse oy moy da alamaz yani. Ben görüşüm o yani.
Hani böyle şeyler konuşuluyor şu anda da yani e, seçim öncesi böyle bir şey yapılacak gibi bir konuşu, konuşuluyor yani.
Evet, evet. Vallahi bir şey diyemem yani. Ele, e, e, evet, ele, gö- e, ele gösteriyor.
Ekonomistler konuşuyorlar. Kulislerde böyle bir konuşmalar var.
Aynen öyle. Öyle var bir de.
Yoksa seçimi kaybederler açısından.
Muhakkak canım.
Emekliler de bayağı şikayetçi.
Bayağı şey abi, on altı milyona.
Haliyle geçim zorlaştı.
Tabii geçim zorlaştı. Hayat zor yani, şey zam vermese biraz sıkıntı yani.
Peki diyelim ki zamı verdi.
AK Parti'ye veriyoruz da yani şimdi ben AK Parti'ye vereyim abi.
Sen AK Parti'ye mi veriyorsun oy? En son seçimde ona verdin.
E, verdik abi, verdik.
Değil mi? Genel seçimler. Peki bu seçimlerdeki düşüncen nedir abi?
Biraz sıkıntı.
He?
Biraz sıkıntı.
Ne düşünüyorsun?
Ben Erba şeye veririm, Erbakan'a veririm.
Erbakan'a verirsin.
Yani İmamoğlu'nu düşünmezsin yani.
Yok. Biraz zor abi.
Zor. Neden İmamoğlu'nu istemezsin mesela?
O da, o da sıkıntı. İmam, İmamoğlu ne şey yapmadı ki.
Bir şey yapmadı.
Şey yapmadı. Görünürde bir şey yok yani.
Görünürde bir şey yok.
Yani e, o şekilde. Ne yaptı ki? Yani e, bir sürü işçi insanları çıkardı. E, bir sürü adam soktu tekrar. O şekilde yani. Bilmiyorum, herkesin görüşü farklıdır da.
Peki diyelim ki genel seçimlerden bir gün önce Fatih Erbakan e, Cumhur İttifakı'ndan taraf yer aldı. Şu an İstanbul için aday çıkarttı. Rahmetli Erbakan'ın damadını, yani değil mi?
Evet, evet.
Kardeşinin kocasını çıkarttı. Mehmet Altınöz. E peki diyelim ki iki gün kala dedi ki ben adayımı çekiyorum dedi. O zaman ne yapacaksın? Murat Kurum'a mı vereceksin?
Vallahi o zaman e, he?
Adayını çekecek diye.
He, ol, olabilir de yani biraz zor yani.
Mesela diyelim ki misal diyorum, çekti.
Sıkıntı yani.
Abi yeniden refah vereceksin ama senin inandığın parti adayını geri çekerse ne yapacaksın ya?
Tamam. Tamam, tamam. Ya olabilir yani.
E,
Yüzde seksen olabilir yani. Bir şey diyemem yani.
verebilirim de diyorsun.
Verebilirim.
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 Onların işaret ettiği yere diyorsun.
He, olabilir. Evet.
Adayını çünkü çekebilir.
Tabii.
Belli olmaz.
Tabii tabii.
Siyasette yirmi dört saat çok uzun bir zaman.
Evet.
Peki seçimlerden sonra ne olur abi?
Belli olmaz abi. Abi seçimden sonra ben e, şey emek ekonomik durumu iyi gitmiyor yani.
Ekonomik durumlar yani.
Zam.
Seçimden sonra ne olur?
Zam var. Gene zam verirse de gene zam yapacak.
Ondan sonra dört yıl seçim yok ya.
Evet.
Hükümet biraz daha rahat hissedecek kendisini.
E, yok yok. He da zam falan vermez zaten.
Vermez.
Vermez, sıkıntılı yani.
Vergilere, akaryakıta, şuna buna zam gelir mi?
Şimdi abi vergi tabii her şeye zam gelir gene.
Gelir çünkü zaten Merkez Bankası Başkanı söyledi yapacağız diye, düzenleme yapacağız dedi.
Gelir abi. Vallahi şimdi hemşerim <clears throat> her şeye yine zam gel ya.
Zam yapacağız demedi.
Sıfır para sıfır ya. Para şey oldu ya. Yani bu kadar da şey olmaz ki. Yazık günah, bir şey alabiliyor musun?
İyi de bu kadar şikayet edip de hala da vazgeçememek ne anlama geliyor?
Partiyi tutup da
Hı?
Şimdi şimdi abicim e, şimdi şey olursa şey olursa gene yani e, biraz sıkıntı yani.
Böyle gel abi. Oradan ses duyulmuyor. Hı?
Gene şeye verirsin. C H P'ye verirsin yani, verebilirsin yani. Bu şekilde gidersin.
Ben siz verin anlamında söylemiyorum ama diyelim ki şikayet edip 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 götürüp sonunda yine bir yere vermek.
Yok yok onun, onun için değil. Ya muhakkak bir yere vereceksin yani.
Mesela diyelim ki Ekrem İmamoğlu'ndan şikayetçisin. Et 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 git İmamoğlu'na vermek gibi bir şey yani.
Evet. Doğru.
Değil mi? Peki, teşekkür ediyorum.
Şey değil.
Sağ olasın.
Sağ olsunuz.
Gel abim sen gel bak. Merhaba abi.
merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Ben de iyiyim. Hayat nasıl gidiyor?
Hayat çok kötü. Ben e, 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 kötünün kötüsü.
O kötü dedi, sen çok kötü dedin. Kötünün kötüsü.
E, ben akciğer kanseriyim.
Geçmiş olsun abi.
E, sağ ol.
Geçmiş olsun.
Ve bir ilacım bin üç yüz liradır. Benim malulen emekli ettiler. O emekliyi de kestiler. Tekrar rapor istediler. beş aydır raporları içeri verdiler.
Şu an maaş alamıyor musun?
Yok, alamıyorum. Ve e, sebep Tekrar rapor yenilenmesi lazım.
Sebep ne? Rapor yenilenmesi gerekiyor.
Evet, yüzde seksen benim raporum var zaten. Ben akciğer kanseri dördüncü evre, son evre yani ilacımı alamıyorum. Ev kirasını ödemedim, ev sahibi bir senede ben evde çıkarttı, ablam gülde kalıyorum ve kış, kışın ortasında gidip köyde kalıyorum, ablama sıkıntı olmayayım diye. Yani halen de A K P'yi savunuyor, halen de bunu savunuyorlar. Ya yeter ya. Yani biz ya değişim şart ya.
Değişim mi istiyorsun?
Ba- babam da olsa yani Ekrem İmamoğlu olmasın, başkası olsun. Başkası olsun. Yani değişim şart.
Şart değil diyorsun yani.
Şey.
Şunun olması, bunun olması şart değil. Değişim olsun.
Yeter. Değişim olsun. Yani ekonomi çok çok zor durumda. Yani tutup da ben bir ilacı alamıyorsam e her zaman benim kardeşlerim, benim oğlum, benim çevrem ne zamana kadar bana yardım edecek? Ne zamana kadar para verecekler? Benim bir maaşım var, onu da kesiyorlar. Yani yani Türkiye çok zor durumda. Ya.
Siz İstanbul'da mı ikamet ediyorsunuz?
Ha. Evet, İstanbul'da ikamet ediyorum.
Peki siz nasıl değerlendiriyorsunuz Ekrem İmamoğlu'nun beş yıllık e, bir icraat dönemini?
Valla bak Ekrem İmamoğlu kırk kadar bana bir faydası olmadı.
Hı.
Ama benim torunlarıma oldu. Süt, bedava süt verdi, bedava şey verdi yani. Yani Ekrem İmamoğlu'na ben her zaman vereceğim ve Ekrem İmamoğlu'na devam. Ha.
Ya bir dönem daha yapsın mı diyorsun?
Yapsın.
Gitmesin yani diyorsun.
Yapsın çünkü kazandıkları zaman dediler ki topal ördektir, bunlar bir şey yapamaz.
diyorsun.
Ya bir imzadır, vermiyorsunuz, adam kendi şeyine, çabasına göre yine bir sürü işler yaptı yani. Yani bunu görmemezlikte gelenler çoktur. Yani görün, görün bu at şeyleri çıkarın bu etrafınızı bir görün ya.
Peki.
Hadi. Sağ ol, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sana da geçmiş olsun abi.
İyi gün. Sağ ol, sağ ol.
Geçmiş olsun. Delikanlı, konuşacak mı?
Yok abi ya.
Konuşmayacaksın mı?
Nesini konuşayım?
He?
Amcaya baksana.
Niye?
Gördüğünüz gibi diyorum devam ediyor bu zamlar diyorum. Hala diyor P K K diyor. Ya sen baştakini bir değiştir.
Değil mi?
Evet.
Zamı bir düşür.
Ya zaten